Bir gün Hazreti Hızır hamamda yıkanan bir ihtiyarın yanına yaklaşır. Bakar ki ihtiyar adam kendi kendine yıkanmakta. Hızır aleyhisselam der ki, ey ihtiyar, gençliğinde yaşlılara yardım etseydin, şimdi şu gençler de sana yardım ederlerdi. İhtiyar adam cevap verir. Ben gençliğimde yaşlılara çok yardım ederdim ama zamane gençliği şimdilerde yardım etmez olmuş. Hızır aleyhisselam bir taraftan ihtiyar adamın sırtını keselerken bir taraftan da konuşmaya devam eder. Demek ki yaptığın yardımları içinden gelerek yapmamışsın. Allah'ın sevgisini kazanamamışsın. Yoksa ettiğin o hayrı neden görmeyesin ki? İhtiyar adam cevap verir. Eğer ben yaptığımı Allah rızası için yapmasaydım, onun sevgisini kazanmasaydım, Allah bugün benim sırtımı Hızır'a keseletir miydi? Hızır aleyhisselam duydukları karşısında çok şaşırır. Allah'ım der, bana verdiğin seni sevenlerin listesinde bu ihtiyarın adı yok. Bu nasıl olur? Yüce Allah Hızır aleyhisselama cevap verir. Ey Hızır! Biz bizi sevenlerin listesini sana verdik. Ancak bizim sevdiklerimizin listesi bizim yanımızdadır. İnşallah bizler de Yüce Allah'ın sevdiği kullar arasında yerimizi alırız. Bu tarz hikayeleri sürekli dinlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak yeni hikayelerimizi dinleyebilirsiniz.